İki tane erkek, iki tane kadın bir araya gelmiş, biz de bir aileyiz. Hadi oradan. Nereden çıkardın böyle saçmalığı?
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, İstanbul'da partisinin genişletilmiş il divanı toplantısına katıldı. Ailenin dejenere edilmesine karşı olduklarını vurguladı. Sözü L G B T'ye getirdi.
Biz aile mefhumunun dejenere edil-, dejenere edilmesine rıza gösteremeyiz. Bunu bilmek mecburiyetindeyiz. Aile bir erkek, bir kadın ve çocuklardan meydana gelir. Bunu da unutmamalıyız. İki tane erkek, iki tane kadın bir araya gelmiş, biz de bir aileyiz. Hadi oradan. Nereden çıkardın böyle saçmalığı? Biz aile mefhumunu toplumun diri kalması, canlı tutulması için elzem görürüz.
Altılı Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı olan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, L G B T tartışmasında Temel Karamollaoğlu'ndan farklı düşünüyor. Kılıçdaroğlu iki bin yirmi birde katıldığı bir televizyon programında L G B T'nin aile yapısını bozmayacağını savunmuştu.
L G B T'yi Türk aile yapısını bozuyor mu?
Hayır efendim, ilgisi yok. İlgisi yok yani.
Yani
İlgisi yok. Niye aile yapısını bozsun yani?
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da L G B T konusundaki düşüncelerini açıklamıştı.
Bizim bu konudaki tutumumuz da çok çok açık. Biz her bir vatandaşımızın hayat tarzını olduğu gibi kabul ediyoruz. Ve devletin hayat tarzları üzerindeki müdahalelerine de kesinlikle karşıyız.